Merhabalar sevgili takipçilerim. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Kova burcuna, Kova burcuna gelsin. Oo, ne güzel, mutlu, seviniyorsunuz ailecek. Ailecek seviniyorsunuz. Bir habere seviniyorsunuz. Devlet kapısından güzel haberler var, fırsatlar var. Ama ayrıca söylüyorum, bu da genel yani. Çünkü ailecek çok çok bir seviniyorsunuz. Bir şey, bilmiyorum, kart göstermedi ama bir şeye seviniyorsunuz. Evet, sürpriz gelişmeleriniz var. Çok güzel. Ve bakın bir yerde, bir şeyde, bir yerde ya da böyle bir şeye, bir şey yani bir şey bir yerde ya da bir ortamda bir gerçeği öğreneceksiniz. Bir gerçeği öğreneceksiniz ve orada bilmiyorum bir of diyeceksiniz. Yani bu gerçek ya bu yalan, gerçeğe yani gerçeği öğreniyorsunuz. Bir yalanlar vardı ya da bir yalan. Orada gerçeği öğreniyorsunuz, bir oh çekiyorsunuz. Oh be diyorsunuz ve ben haklıyım. Ben haklı çıktım diyeceksiniz. Ben haklı çıktım. Öyle bir zafer, zafer kartı yani İşte benim dediğim oldu. Hani mesela kimse inanmıyordu ama bakın bak gerçek ortaya çıktı ve rahatlayacaksınız yani. Bu sizi rahatlatacak yani. Bir kadınla önemli bir görüşmen olacak. Telefon görüşmesi de olur, yani yüz yüze de olur ama bu hani senin için çok önemli olacak. Ve burada da mutlu olacaksın. Bak, burada da mutlu olacaksın. Bu konuşma, bu önemli konuşma seni mutlu edecek. Yine ferah kartı. Rahatlatacak seni. Yani bir şeye böyle rahatlatacak. Bu konuşma seni rahatlatıyor. Bir de ayrılmış kişilere söylüyorum. Ayrılmış kişilere yeni aşk çıktı. Ayrılmış kişilere yeni tanışma çıktı. Kova burcu çocuğu olanlara şurada bir bakayım bu karta. Acık çocuklarla böyle, acık diyorum. Kova burcu çocuklarla biraz böyle sorun yaşayacaksınız. Anlaşamadığınız çocuklarınız, çocuklar işte. Biraz tatsız bir şey yaşayacaksınız. Esmer bir kişi ya da bir devlet bir kişi. Allah Allah, sizde hep kartlarda ferahlık var. Sürekli ferah kartı çıkıyor. İşte o kişiden bir şey duyuyorsun. Yine ferahlanacaksın. Bir de mutlu olacaksın. Bir şey duyuyorsun, ferahlanıyorsun. Senin falında hep ferah çıktı. Böyle ferah, ferah, mutluluk, rahatlama öyle çıktı. Bir de parayla ilgili tartışman olacak. Çocuğunla da olabilir ya da biri bilmiyorum. Bir para problemi yani kavga değil de böyle tartışma olacak parayla ilgili. Bir de Bir kenarda böyle durmuş kart. Barışmak isteyen biri var. Sizinle barışmak istiyor. Yani sizden özür dileyecek. Yani özür dilemek istiyor. Ama tabii ki bu size kalmış. Barışacak mısınız değil bilmiyorum. Bir de pişman olacak. Pişmanlık kartı çıktı. Pişmanım. Hani bu da genel. Bak şeye söylemiyorum. Bu da genel. Genel söylüyorum. Evet, şimdi kalbi boş olan bekarlara söylüyorum. Yeni aşk çıktı. Yolun var. Ya da bir dakika, yolun var. Kısa bir yol. Kısa bir yola gideceksin. İşlem yapacaksın. O kağıdı, o evrağı alacaksın. Biraz uğraşacaksın. Ama o kağıdı ya da o evrağı alacaksın. Bir de ayrıca söylüyorum. Ama çok uzak değil. Bir yoldan haber gelecek sana. Ya evrak ya da belge. Böyle. Kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız Kova burcu? Haber gelecek size. Evle ilgili. Bir evle ilgili size haber gelecek. Güzel haber ama evle ilgili. Evet. Bir dakika. Sen bu aralar bir yakın birinden darbe aldın. Gerçekten seni böyle üzdü. Ben bir daha görmeyeceğim zannediyorsun o kişiyi. Yani ben Yani nasıl desem, ben bir daha görmeyeceğim, görmek istemiyorum ama bir daha bir konuşma olacak o kişiyle. Bir son konuşma olmayacak ama bir konuşman olacak yine. Ben o kişiyi görmek istemiyorum kesinlikle. Yani bu da bu aşktan illa bahsetmiyorum, genel söylüyorum. Arkadaş olur, akraba olur. Ama bir daha hani son konuşma olmayacak. Çünkü bir daha konuşacak sizinle. Kartların işaretleri biraz şey olmuş da çıkmış böyle. O yüzden dikkatli bakıyorum. Evet, görüşmelerin var çok. Yeni insanlar göreceksin, tanışıyorsun. Yeni insanlarla görüşmelerin var. Güzel görüşmelerin. Eğer bunu da bayanlara söylüyorum. Eğer baba yaşında baba, eğer onunla küssen, yani konuşmuyorsan bir araya geleceksiniz. Bir de devlet kapısından mahkemesi olan biraz uzun sürecek. Mahkemesi olan biraz ya da korkun var, o da olabilir. Bak korkun var ama biraz uzun sürecek. Neyse sonunu bakacağız. Korkuların var, böyle strese giriyorsun, korkuyorsun. Bu nasıl olacak? Bu mahkeme nasıl bitecek? Acaba nasıl olacak? Ne zaman bitecek? Böyle bir strese girdin. Bir özlem var. Özlüyorsun birini uzak yoldan. Birini çok özlüyorsun, düşünüyorsun. Unutamıyorsun. Bak, bir şey diyeyim mi? Barışmasan da konuşacaksın. Barışmasan da konuşacaksın. Sanki bir barışma kartı var ama yani belki hani ileride olabilir, barışırım diyorsun ya da zamana bırakıyorsun ama bir konuşma yapacaksınız, yani bir konuşma çıktı. Uzak yolda kimi özlüyorsunuz? Ee, Yani kimi bekliyorsunuz demiyorum, özlüyorsunuz. İşte bir konuşma olacak biliyor musunuz? Ve bir de ayrılmış kişilere söylüyorum. Ayrılmış kişilere sizde hani barışma çıkmadı ayrılmış kişilere. Neden? Çünkü kart öyle gösterdi. Sizde bambaşka bir kişiler hayatınıza girecek. Ayrılmış kişilere söylüyorum şimdi. Evet, para gelecek, elinize para geçecek. Sürpriz gelişmeleriniz var. Abiler mi, kardeşler mi bilmiyorum. Ailede iki kardeş ya da iki abi bilmiyorum. Ya da siz yani ya da iki dayı, amca. Ailecek böyle şeyiniz olacak bilmiyorum. Burada bir para da değil de bir şey var böyle bitmeyen bir nasıl desem, bitmeyen bir iş mi desem, bitmeyen kavga ya da küslük. Yani eğer siz evliyseniz görüşeceksiniz. Evli değilsiniz, bunu da artık genel söylüyorum. Eğer evliyseniz görüşeceksiniz onlarla. Eğer evli değilsiniz ya ve genel olarak söylüyorum. Genel derken evli eğer değilsiniz. O zaman daha kardeşler işte kimse amcalar daha bir daha bir araya gelmeyeceksiniz. Bir araya gelmeyeceksiniz.
Arkanızda hep dedikodu, dedikodu, dedikodu ama kale almıyorsun, boş veriyorsun. Dedikoduları, konu, yani şeyleri, böyle laf taşımaları da kale almıyorsun. Bir yerden hep ferah kartı çıkıyor sizde sürekli. Bir yerde bir şey oh çekeceksin. Yani bir şey seni, mesela 5 tane sorunun olur ya, o 5 tanenin içinde bir tane çok önemli olur. Şuradan bir kurtulsam da bunlar önemli değil. Yani öyle var ya diyen. İşte o önemli şeyden kurtuluyorsun. Oh diyeceksin. Gözyaşların var. Kendi kendine içini yiyorsun. Pişmanlık duyuyorsun. Hata neden yaptım? Hata yaptım. Bir de dikkat edin. Hani sizi böyle çekenmeyen var dedim ya, sizin dedikodularınızı yapan ama siz kale almıyorsunuz. Yani orada sizi böyle birinin dolduruşuna mı, yok dolduruşuna değil de nasıl desem, bunu nasıl yorumlasam, bir dakika. Seni yakın biriyle aranızı bozmak istiyor. İstiyorlar bu iki kadın. Sizi aranızı bozmak istiyorlar. Evet, yakın birine, yani kiminle daha çok yakınsınız, daha çok iyisiniz. Kıskanıyorlar mı desem, değil de çekemiyorlar sizi. Fırsatlarınız var. Fırsat. Sağlıkla ilgili kötü bir şeyin yok. Güzel haberin var sağlıkla ilgili. Yine ferah kartı. <laughs> Yine ferah kartı çıktı. Her şeyden şey yapıyorsun. Oh be, oh be, oy ne güzel. Bu da böyle oldu. Oh be, rahatladım. Bu da başımdan gitti. Böyle diyorsun. Bir de ailecek çok seviniyorsunuz. Bir ailecek seviniyorsunuz. Bir şey işte çok seviniyorsunuz. Ailecek. Bir de şöyle var. Evli biriyle görüşen varsa ondan da bir şey seviniyorsun. Bir şeysine seviniyorsun. Evli biriyle görüşen.
Evet, bunu da böyle diyelim şimdi. Sinir stres var sizde, biraz sinir stres. Biraz kendinizi şey hissediyorsunuz, böyle yorgunluk var. Seni rahatlatan yol. Neden söylüyorum? Seni rahatlatan yol. Yol dışarıdayken sen böyle dışarı, seni dışarı çıkman seni rahatlatırmış. Şimdi bugünkü de falda senin dışarı çıkma çıktı. Yani sinirlisi, eğer sinirlisin ya da bir şeyin var, böyle üzgünsün, sen dışarı git, dolaş. Kart öyle söylüyor. <laughs> Kalbi boş olan bekarlara yeni aşk çıktı ve avukatlık işiniz varsa o da beklemede olacak. Kötü bir şey göstermedi. Bir de devlet birinden haber bekliyorsunuz. Devlet bir kişiden. O da beklemede. Bak beklemede. Gelecek ama biraz geç olacak. Yani bu kadar, yani falınız bu kadar çıktı. Böyle çıktı. Kova burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Yorum bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.